Evet arkadaşlar, bugün mahremiyet konusunu konuşacağız. Tamamdır, bu kadar. Mahremiyet hususunda belli fikirlerim... Buraya gerek yok. Mahremiyet hususunda ben şunu söyleyebilirim öncelikle. Böyle bir dakika, böyle giriş yapmayalım.
Yani
Tamam. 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 Tamam.
ama anlamda bir problem oluyor.
Tamam. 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 Tamam.
Mahremiyet konusunu konuşacağız tekrar.
Tamam. Elinizi uzatın. Bakın tavana değiyor. Buradan büyük adam yetişmez.
Hı hı.
Bunlar psikolojilerdir. <laughs> Şeyma, bayağı üşüdünüz ya, istiyorsanız <laughs> kısa kesebiliriz yani.
Evet, nerede olmalı mahremiyet?
<laughs> Şeyma Hanım titriyor <laughs> soğukta.
Güzel güzel.
Ha?
Güzel, sorun yok.
Devam edebilir miyiz?
Devam edelim.
İyi peki.
Doktor nerede? Nerede küçükler?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Küçük Çamlıca'dayız. Yeniden yeşillikler içinde size video çekiyoruz Şeyma Hanım'la. Bugün mahremiyet konusunu konuşmak istiyoruz. Hoş geldiniz Şeyma Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, hamdolsun.
Evet.
İstiyorsanız ben bir giriş yapayım. Aklımda bir fikir var.
Tabii buyurun. Hı hı.
Ya öncelikle ben şunu, bir kitap okuyorum şu anda mahremiyetle alakalı. Orada panoptikon diye bir şey söylüyor. O da şu demek, bir kule var. Kule bütün insanları gözlemliyor. Bu hani Batı felsefesinde olan bir şey, işte insanların devlet veya işte yönetim gücü bunları gözetleyerek aslında bir iktidar gücü elde ediyor. Yani gözetlemenin aslında bir güç olduğunu. Ama modern zamanlara geldiğimizde bunun sinoptikon, yani herkesin birbirini gözlemlediği bir şey evrildiğini söylüyor sosyal medyayla. Hani ben hayatımı sunuyorum, herkes hayatını sunuyor, herkes birbirinin hayatını görüyor. Elbette daha güçlü olanlar var. Yani ben mahremiyet konusunda şöyle düşünüyorum. Mahremiyeti insanların önüne serpmek, tamamen açmak aslında onlara bir güç vermek. Yani kendimizi zayıf bir konuma düşürmek olduğunu kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani çünkü mesela mahremi olan bir insan, mesela sosyal medyada bir şey paylaşıyorsunuz, mahreminizi tamamen ortaya atıyorsunuz. Bu sefer insanların size saldırabilecekleri bir done, bir işte bilgi vermiş oluyorsunuz aslında. Böyle düşünün.
Bir alan açmış oluyorsunuz, değil mi?
Evet, bir alan açmış oluyoruz. Yani bunu ben sadece tabii ki de illaki kendimizi sosyal medyada göstermekle alakalı değil. Yani mesela diyelim ki bir insana diyorum ki ben işte Tülay Hanım'ı dinledim bugün.
Hı hı.
Tülay Hanım diyor ki işte şunu yapma, ben bundan rahatsız oluyorum. İşte mesela ben şu şeylerden tetikleniyorum. Şöyle bir travmam var dediğinizde karşı tarafa, eğer o kişi iyi niyetli değilse, sizi anlamak isteyen bir insan ise bunu kullanabilir. Yani bu onlara bir aslında şey vermek, güç vermek. Yani kendinizi zayıf konuma düşürmek olduğunu söylüyor. Yani aslında mahremiyetin belirli anlamda bir güç olduğunu söyleyebiliriz. Hani eskiler şey derler ya, hani sırrın Söz söyleyene kadar senindir. Söyledikten sonra sen sözün esirisin. Yani söz senin esirindir.
Evet. Evet.
Hazreti Ali'ye atfediliyor ama bilmiyorum sıhhatini. Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz mü? Yani benim anladığım mahremiyet deyince ilk aklıma gelen bu oldu yani.
Evet. Bugün bir arkadaş, bir kardeşimiz bana bir soru sordu WhatsApp üzerinden. Enes Bey bir tweet atmış bugün. Mahremiyet merkezli galiba okumalarının da etkisiyle. Onun üzerine bir şey sordu bana. Sosyal medya üzerinden kendimizi, görüşlerimizi, yaşam tarzımızı vesaire aşikar ediyoruz. Oradan kendimizle alakalı bazı bilgiler veriyoruz ya da belli konular üzerinden görüşlerimizi paylaşıyoruz. Bunlar acaba mahremiyet ihlali olur mu diye. Ben biraz istiyorum ki mahrem olan tam olarak nedir? Bunun sınırlarını konuşalım aslında.
Hı hı. İşte mahrem olan aslında
Ucu açık bir konu çünkü biraz da göreceli aslına bakarsanız.
tabii zamandan zamana, kültürden kültüre, inançtan inanca değişen bir şey. Yani mesela 16.
Evet.
yüzyıldaki Osmanlı ile 19. yüzyıldaki Osmanlı'nın mahremiyet anlayışı farklı. Yani mimari bile ona göre şekilleniyor.
Ya da 2000 öncesi, 2000 sonrası Türkiye'sinde bile farklılık arz eden bir şey.
Tabii tabii. Yani mesela şöyle diyorlar. Osmanlı evi en iç mahremden dışa doğru açılan bir şey. Mesela mahalle de bir mahrem. Mahalleye yabancı geldiğinde hayırdır kim bu?
Evet.
Mahalleye yabancının gelmesi hoş karşılanmıyor.
Hı hı.
Ve evden dışarıya çıkarken bir avlu var.
Çok.
Yani ve avlu aslında evle mahalle arasındaki geçişken bir alan.
Hı.
Ne tam mahrem ne tam şey başkasına ait. Yani kamu.
O eskilerin tabiriyle hayat denen alanı mı kastediyorsun?
Hı hı. Avlu yani evin avlusu. Hayat denilen yer evet. Yani o eski evlerde olan işte Ankara evlerinde falan olan.
İsmi de çok manidar.
Evet yani hayatın başladığı yer aslında.
Orayı. Evet.
Ama mesela tam olarak mahalle bile aslında bir anlamda mahrem. O yüzden herkes böyle işte birinin çocuğu kaybolduğunda falan veya birinin çocuğu bir şey yaptığında hemen şey var. Herkes birbirini tanıyor. Hatta mesela şöyle bir şey var. Hukuka bile yansımış.
Hı hı.
Mesela ana yol geçen yerlere ev yapabiliyoruz. Oradaki insanlara sormamıza gerek yok Osmanlı'da.
Evet.
Ama mesela tali yol, ana yol değil. Eğer o tali yola bir ev yapacaksak veya oraya taşınacaksak o tali yoldaki her bir kişinin rızası olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani çünkü o yol, o bölge komşuların mahremi.
Hı.
Ama mesela bu şey yani şehir hayatına geçtikçe işte modern yaşama geçtikçe bu tamamen kayboluyor. Yani aslında evler bile bir anlamda mahremiyeti kaybettiriyor. Ben mesela şu konuyu hani bu mahremiyetin değiştiğini gösteriyor. Siz dediğiniz gibi hani mahrem nedir, ne değildir? Hani dediniz ya nerede başlar, nerede biter?
Sosyal medya üzerinden çünkü konunun çok tartışıldığını görüyorum. İnsanlar birbirine mahremini açmakla suçluyorlar. Diğeri de şey diyor mesela, bu mahrem olan değil ki. Ben mahremimi ortaya koymuyorum. Bu illa sakınılması gereken bir şey değil. Tercihe bağlı bir şey.
Evet.
Dolayısıyla bu yüzden beni suçlayamazsınız. İtham edemezsiniz herhangi bir şeyle deniyor.
Yani işte
Oradan anlıyoruz ki belli noktalar izafi. Göreceli, kişiden kişiye değişiyor.
evet. Yani Müslüman açısından, biz Müslüman olduğumuz için şöyle bakabiliriz. Mutlak haram olan bir şey net bir şekilde mahremdir. Ya da mesela yani harama götürecek bir şey olabilir veya laçkalığa sebep olacak. Hani deriz ki bunlar mahrem. Ama mesela birçok şey kültürel. Hani mesela Fas'ta mahrem olarak değerlendirilen bir şey Türkiye'de olmayabilir. Ya da Batı ile mesela Batı'daki bir Müslümanın mahrem saydığıyla Türkiye'deki Müslümanın veya Doğu'da, yani Türkiye'deki Doğu illerindeki yaşayan birinin, büyüyen birinin mahrem saydığıyla Batı'da büyüyen kişinin mahrem saydığı farklı olabilir.
Türkiye'nin onu söyleyecektim. Evet, evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle, yani bölgeden bölgeye de değişebiliyor. Kişilerin aldığı eğitimden, yetiştiği sosyolojiden, yaptığı okumalardan hepsine göre değişebiliyor. Bir farklılık arz ediyor yani.
Evet. Ya şöyle sınır çizebilir belki mahrem, hani arkasında belki psikolojik bir şey varsa, hani göstererek var olma gibi bir şey varsa bunun gerçekten mahremin ihlali olduğuna net karar verebiliriz.
Hı hı.
Yani şöyle, insan haram da işlemiyor olabilir ama öyle bir psikolojidir ki sürekli kendini göstermek, hani bir erkek düşünelim sürekli bir şekilde
Evet. Teşhir hastalığı söz konusu.
fotoğraf çekiyor, kişi sürekli kendisini gösteriyor. Yani tamam burada haramdan bahsedemeyiz ama burada bir şey var. O bir duygu var yani. O duyguyu tamamlamaya çalışıyor. Mahremini sürekli açıyor. Ya da yani şöyle sosyal medyaya mesela sürekli kendisi hakkında bir şey yazıyor. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Ya bu da mesela mahremin teşhiri aslında, mahremin ortaya konması.
Evet.
Buna haram diyemeyiz.
Hı hı.
Ama mesela bir yandan da mahremin ortaya serilmesi yani. Hani bu çok boyutlu bir şey. Hukuki boyutu farklı.
Hı hı.
Kişinin kendi sırlarını ortaya koyması açısından farklı. Ya da mesela şöyle düşünebiliriz yani kişi Rabbi ile olan o mahrem ilişkisini de ortaya serebilir.
Değil mi?
Yani mesela yani şöyle mesela dün teheccüd kılmıştır mesela, bunu neden ortaya atıp seriyor, ortaya koyuyor?
Manevi gelişimi. Evet.
Hani mesela farz ibadetlerin açıktan yapılması ama nafile ibadetlerin daha gizliden yapılması teşvik edilmiş ya.
Hı hı.
Çünkü o nafile ibadet kulla Allah arasında bir mahrem.
Evet.
Yani şöyle onun manevi gelişimini etkilediği için her ne kadar söylemek haram olmasa bile ne denmiş? Burada mahremini koru.
Şöyle bir durum var Enes Bey. Genelde bu tarz paylaşımlar yapan insanlar çok kötü şeyler paylaşılıyor. Biz de hayırlı güzel şeylerin reklamını yapıyoruz ve bir emsal teşkil ediyoruz. Kardeşlerimize de örnek oluyoruz bu vesileyle diyorlar.
Genelde böyle itiraz edilir bu konuyla alakalı eleştirilere.
Evet yani insan ama sonuçta kendini kandırabilen bir varlık. Yani insan en çok kendini kandırır.
Evet. Hı hı.
O yüzden hani o şekilde yani hepimiz yapıyor olabiliriz yani. Ben şundan dolayı yapıyorum, bundan yapıyorum. Ama sonuçta orada bir nefsini sürekli muhasebe etmen gerekiyor.
Evet.
Ha ama şöyle de olabilir yani vesvese olup ya her şey artık mahrem, her şey mahrem. Böyle
İş ona da dönüşmemeli.
evet yani belki çok kontrolcü bir insan mahrem olmayan her şeyi mahrem kabul ediyor olabilir.
Evet.
Yani ya işte işin çok farklı boyutları var yani. Hani ahlaki boyutu var, kulluk. Yani kişinin kendi Rabbi ile olan arasındaki ilişki, yani mahrem boyutu var.
Hı hı.
Arkadaşın arkadaşa mahrem, yani sırrını mesela vermek değil mi? Yani hani mesela İslam hukukunda şöyle bir şey var yani şeriatta.
Evet.
Sen bana bir söz söyledin, o benim için bir emanettir artık. Benim için bir mahremdir.
Hı
Ben artık onu kimseye söyleyemem.
hı.
Yani senin maslahatın yoksa veya ammenin maslahatı yoksa yani ben o sırrı gizlemem gerekir.
Hı hı.
Eğer daha büyük bir maslahatı varsa tabii ki de belki orada söylenebilir belki. Yani evlenirken kişinin özelliklerini söylemek gibi ama hani mahrem dediğimiz şey hani haram kökünden geliyor zaten Arapçada yani haram, yasak.
Hı hı.
Burası yasak.
Evet.
Bu kimsenin haremi, haramı.
Hı hı.
Buraya giriş yok. Yani işte o mahremiyet kavramı çok şeyle alakalı. Hani deniz gibi mesela benim aklıma hani bugünlerde o kitabı okuyorum, en çok aklıma gelen şey mahremiyetin, hani geçen şeyde konuşmuştuk ya, birey olmak.
Evet.
Birey olmak mahremiyetle çok alakalı. Mesela bu konuda siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum yani. Mahrem insanın kendine ait gizli şeyler olması, insanın her şeyini ortaya koymaması kendisini birey kılan bir şey.
Evet. Bence mahremiyet meselesinin en önemli işlevlerinden biri kişinin kendi hikayesinin kendisi tarafından korunmasıdır. Hikaye meselesini ben çok önemserim.
Hı hı.
Pek çok çeperi var bence bu konunun. Sizin bir hikayeniz var ve o hikayenin özel kısımları var. O özel kısımları kendimize saklamalıyız. Kendimize saklamamız gereken kısımları var. En yakınlarımızla paylaşacağımız kısımları var. Kademe kademe bence dostlarımızla, arkadaşlarımızla, tanıdıklarımızla paylaşacağımız kısımları var.
İşte paylaştığımızda mesela nasıl zararlar görebiliriz?
Şimdi Enes Bey şöyle söyleyeyim. Bugün kardeşimizin sorduğu soruda bana bu konuyu düşündürdü tekrardan. İlaveten güzel bir tevafuk oldu. Sosyal medya hesabım var benim. Bir Twitter hesabım var. Ben onu sadece retweetler ve favlar üzerinden götürüyorum. O şekilde bir kullanım tarzım var. Bir arşiv niteliğinde bir hesabım var. Bu benim kişisel tercihim. Herkes böyle yapmalı, hanımlar böyle yapmalı gibi bir şey söylemiyorum. Fakat gördüğüm bir problem var. Tabii arkadaşlar bunlar bizim şahsi kanaatlerimiz. Bizim bu programlarımızı dinleyenler, takip eden kardeşlerimiz de zaten Acaba bu kimseler bu konular hakkında ne düşünüyor diye bize kulak veriyorlar. Yani burada söylediğimiz hiçbir şey kanun değil. Bunlar bizim şahsi kanaatlerimiz dediğim gibi.
Bazıları kanun da olabilir ya.
Bazıları kanun da olabilir ama çoğunlukla kendi mülahazalarımız bunlar bizim. Acaba Şeyma abla ne diyor ya da Şeyma Hanım ne diyor, Enes Bey ne diyor, Enes abi ne diyor diyen kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın kulak verdiği bir program tarzımız var zaten. O yüzden şahsi bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey görüyorum ve çok ciddi endişeler taşıyorum bu konuyla alakalı. Hatta uzun vadede bu iş nereye evrilir ve neye dönüşür diye de kaygılanıyorum işin doğrusu. Şimdi Twitter hesabı üzerinden gidelim. Twitter hesabımızı şöyle kullanıyoruz genelde sanki. Böyle orada bir ailemiz var bizim. Sanal takipçilerimiz var, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz var ve onlara dünyamızı açıyoruz. Gün içinde yaşadıklarımız, geçmişte yaşadıklarımız, acılarımız, elemlerimiz, iş giderek tırmanıyor, travmalarımız, yaşadığımız özel süreçler, nişanlılığımız, nişanlımızdan neden ayrıldığımız, nişanı neden attığımız, anne babamızla yaşadıklarımız, iş buralara geliyor. Şimdi ben bunu çok tehlikeli buluyorum açıkçası. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar bizim hikayemizin bence gizli kalması gereken taraflar. Bunlar bana göre muhatabımızı tanıdıkça, aramızda bir ilişki kuruldukça, biz ona emek verdikçe, o bize emek verdikçe, ilişkimiz sınandıkça kademe kademe paylaşılması gereken konular. Bunlar özel bana göre. Çünkü bunlar bizim yaralanabileceğimiz alanlar aynı zamanda. Sözün başında ifade ettiğiniz gibi. Hani Tülay Hoca'nın işaret ettiği nokta, ondan bahsediyorum. Bunlar bir yerde bizim yumuşak karnımız. Şimdi yumuşak karnımızı bu kadar açık etmemiz bana çok tehlikeli geliyor. Orada hesap etmediğimiz pek çok göz, pek çok nazar var. Nazardan kastım o nimetin zarar görmesi bağlamında demiyorum. Yani takip eden bir nazar var bize. Şimdi o insanların bunu bilmesine gerçekten gerek var mı arkadaşlar? Bence yok. Ve yazılan hiçbir şey silsek de hafızalardan görüldüğü zaman hafızalardan silinmiyor. Bu bizimle alakalı çok önemli bir bilgi bence. Bunu bence kendimize saklamalıyız. İnsanlar unutmuyorlar bakın. Ben Twitter kullanırken bunu görüyorum. Mesela biri bir şey yazıyor.
Diğerleri diyor ki ben bu hanımefendiyi hatırlıyorum diyor. Şundan 2 sene önce şöyle bir şey anlatmıştı diyor. Bu söylediği şimdi onunla çelişiyor diyor. Ya da diyor ki mesela bir sohbet esnasında ruberu bir sohbetten bahsediyorum. Birinden söz ediyoruz. Diyor ki ben o ablayı hatırlıyorum ya diyor. O geçmiş yıllarda şöyle şöyle bir şey yaşamıştı. O yüzden onun şöyle bir travması var diyor. İşte ihanete uğramıştı diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Ve ben büyük bir dehşete kapılıyorum. Biz bunları neden biliyoruz? Neden şu an kendi aramızda konuşuyoruz?
Evet.
Bu tehlikeye işaret etmek istiyorum.
Bir de şöyle oluyor yani belki şimdi bugün hani öyle bir şey yazmıştım Twitter'da. Yani ifşanın kendisinde ötekiyle benim aramdaki o işte alan var ya, hani mimarideki o hayat denilen alan veya işte o ara avlu denilen alan, o ortadan kalkıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi ben kim olduğumu gerçekten ayırt edemiyorum. Belki mimari de modern insanın zihnini etkiliyordur. Ya da araçlar, yani teknoloji aslında bize hükmetmeye başlıyor.
Hı.
Hani sosyal medya, Instagram, Twitter bunlar sadece bir araç değil.
Evet.
Bunlar bilginin iletim yoluyla bizi de değiştiriyor. Evet ama şu, ben sürekli kendimi ifşa ediyorum ya, ben böyleyim, ben şöyleyim, şöyleyim. Bu sefer insanlara göre yaşamaya başlıyorum.
Hı hı.
Bu sefer o mahremiyeti ortadan kaldırınca
Onların onayına göre.
evet bir de şu, herkes benim harimime girdiğinde, onlara yasak olan alana girdiğinde bu sefer şey olmuş oluyor. Onlar buradalar, benim koyduğum bir sınır yok.
Hı hı.
Burası bana ait değil tam olarak, ben kimim? Hani şeyleri böyle ifşa etmek aslında kişiliği muğlaklaştıran ve silikleştiren bir şey.
Ve şöyle değil mi Enes Bey? Kontrol edilebilir bir hale gelirsiniz.
Tabii ya işte dışarıdan da daha önce hani daha denetlenmeden önce o denetlenmeye sebep olan şey, ben aslında hani denetlenmesem bile kendi varoluşumu yaşamaktan vazgeçiyorum.
Denetlenebilir bir hale gelirsiniz. Evet.
O hani geçen videodaki o bireyleşme meselesi çok alakalı bence. Yani mahremi korumak.
Hı hı. Hı hı.
Hani demiştik ya deniz kenarına gittiğimde kendi başıma kitap okuyorum. Bizde şey oluyor işte bir açıdan sonra da her aklına geleni yaz. Her fikrini belirt. Bunu da hani şöyle düşünüyorsun işte insanlara yararlı oluyorum. Hayır ya, bir dur, bir kendin yaşa.
Bir şeyin içimizde derinleşmesine ve kök salmasına izin veremez hale geliyoruz.
Hı. Evet, mahremi açıyorsun çünkü.
Müthiş bir gevezelik ve abur cubur kültürü aslında bu.
Evet yani çünkü mahremini açtın sen.
Kesinlikle öyle. Yani bizim bir derunumuz var. Yoksa da olmalı. O derunumuzun hikayeleri ve bilgileri var. Bunları biraz önce de söylediğim gibi sınadığımız, sınanmış insanlar bilmeli bence.
Hı hı.
Derunumu neden sana açıyorum ki?
Ya mesela şey bile var. Mürşitle eskiden mesela mürşitle müridin arasındaki ilişkide rüyanın mürşide anlatılması var.
Hı hı. Hı.
Rüyanı herkese anlatma diyor mesela.
Tabii.
Şimdi mesela rüyayı anlatmak bile, mesela rüya çok mahrem bir şeydir. Şimdi rüya ister psikolojik olsun, ister manevi olsun,
Hı hı. Çünkü rüyalarımızı da anlatıyoruz orada.
ister günlük yaşanan bir şey olsun. Hani Peygamber Efendimiz rüyayı üçe ayırıyor ya.
Evet. Selam.
Sallallahu hani günlük yaşadığın şey ya da işte rüyayı saliha veyahut da şeytanın oynaması.
Evet.
Ama bunların her üçü de benim kişiliğimle, manevi yaşantımla, en mahremimle alakalı bilgiler veriyor.
Bu anlamda ben herkese şöyle bir rüya gördüm, şunu yaptım falan dediğimde rüyadan anlayan kişiye ya da psikolojiden anlayan birine aslında tam olarak mahremi ve kim olduğumu açmış oluyorum.
Tabii tabii.
Bir de şöyle oluyor. Şimdi ben belki değişiyorum. Şimdi sosyal medyada mahremimi açtım, ben şöyleyim, ben böyleyim. Hani yani bütün her şeyi ortaya dökme. Ben hiçbir şey anlatılmaması mevzusu değil ama her şeyi açtığımda şimdi ben belki değişiyorum.
O da değil tabii. Hı hı.
Mahremimi açtım. Bu sefer kendi kendimi sınırlıyorum. Çünkü ben binlerce kişiye şunu beyan ettim. Ben böyleyim.
Çok güzel bir nokta.
Şimdi ben ondan sonra değiştiğimde ama belki diyeceğim ki ama bak ben şöyle demiştim.
Hı hı.
Hani mahremimi ben aslında mahremimin değişebilirliğini biraz ketlemiş oldum insanların önünde. Her şeyden bahsederek.
Hı hı.
Yani sözün esiri oldum.
Kontrol edilebilirlikten kastım bu.
Hı hı. Yani sözün esiri haline geldim.
Evet. Enes Bey, hatta aile uzmanları eşler arasında bile bir mahremiyetin olması gerektiğini söyler.
Hı hı.
Bakın eşimiz bizim en yakınımız, nikahlımız en yakınımız değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Biz anne babamızdan daha yakın olan insan.
Hı hı.
Şimdi onunla bile böyle her şeyi paylaşmak doğru değil. İlişkileri yıprattığını söylüyor uzmanlar değil mi?
Hı hı.
Tecrübeyle de sabit bir şey bu. Yani her şeyinizi eşinize anlatırsanız orada bile bir problem çıkabiliyor.
Tabii denge yani eşlerin birbirinin <laughs> psikoloğu olmasının aslında zararlı olduğunu söylüyorlar yani.
Evet. Evet, evet.
Yani o anlamda hani evet mahrem ya işte bence şöyle ama mesela mahrem kavramı şeyden başlıyor. Hani bu çok sosyolojik bir noktadan da başlıyor aslında. Yani sen evlerini, şehirlerini mahremiyete uygun bir şekilde inşa etmediğinde çocuk, mesela çocuk şöyle demeli aslında büyürken. Bak evimizin mahremi var.
Hı hı.
En odadan sofaya çıkıyorsun, sofadan avluya çıkıyorsun, avludan mahalleye çıkıyorsun, mahalleden şehire çıkıyorsun. Katman katman mahremiyetin fiziksel olarak, fiziksel o mimari yaşamda zihne kazınması var. Ama sen öyle bir şehirde, öyle bir apartman sisteminde yaşıyorsun ki mahrem yok.
Maalesef.
Yukarıdaki, senin sesin aşağıya gidiyor. Yukarıdakinin sesi sana geliyor.
Hı hı.
Duvarlar ince. Zaten bahçe falan veya avlu gibi bir şey de yok. Bu sefer ne oluyor? Sen
Tabii onun gündemini tartışmasını vesaire duyuyorsunuz.
tabii hayır bir de şu yani o mimari yapı insan zihnini çok şekillendiren bir şey.
Evet.
Yani o yüzden mesela sen belki de ben şunu hani sorguluyorum. O mimari sistem senin mahremiyet dediğin şeyi ortaya koyabilmeni engelleyen bir şey.
Hı
Hani tamam sosyal medya da öyle. Yani senin evin çok korunaklı olsa bile her mahremini ortaya koyabilirsin.
hı.
Ama daha en baştan büyürken sen mahremin olmadığı bir fiziksel mimari yapıyla büyüyorsun yani.
Çok haklı.
Hani şeyde Kadir Musa'nın bir sözü vardı. Elinizi uzatın, bakın tavana değiyor. Buradan büyük adam yetişmez.
Hı hı.
Bunlar psikolojilerdir diyor.
Evet.
Efsane bir konuşması var ya.
Hı hı.
Hani bak diyor elim tavana değiyor diyor.
Hı hı.
Yani buradan nasıl büyük bir düşünür çıkabilir diyor. Yani şimdi çıkabilir eyvallah ama gerçekten mimari insanın ruhani, fikirsel şey mi?
Değil mi? Bir paralellik arz ettiği
Tabii ki de yani paralellik arz ediyor yani.
Evet.
O yüzden yani o mahremiyet kavramını birçok bence meselede konuşabiliriz yani. Kulun Rabbi ile olan ilişkisi, kulun kendiyle olan ilişkisi, kulun başkalarıyla olan ilişkisi, kulun toplumla olan ilişkisi, hukuksal boyutu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bütün bu alanlarda mahremiyetin bir dengesi olması lazım.
Hı hı.
Ha, aşırı ketum yani hiçbir şey söylemiyor, hiçbir şey falan. Bu da mesela biraz abartı ama bir şey olmalı yani. Bir de şu, o sınırlar meselesi, hani psikolojik sınırlar meselesi çok önemli ya.
Hı hı.
O mahremin o sınırı kime açacaksın? Hemen hiç tanımadığın insanlara her şeyi anlatıyorsun, her şeyi söylüyorsun. Ama mesela bu zararlı bir şey. Belki sen en yakın arkadaşına onu söylemelisin. Eşine söylemelisin.
Aynen öyle. Evet, söylemek istediğim buydu.
Ya da bir arkadaşına söylüyorsun, bir arkadaşına söylemiyorsun yani.
Evet, sırlarımız olmalı. Kendimize sakladığımız bir hikayemiz olmalı.
Evet.
Öyle şeyler de olmalı ki kimse bilmemeli.
Şeyma, siz bayağı üşüdünüz ya, istiyorsanız <laughs> kısa kesebiliriz yani. <laughs> Şeyma Hanım titriyor <laughs> soğukta.
Güzel güzel.
Ha?
Güzel, sorun yok.
Devam edebilir miyiz?
Devam edelim.
İyi peki. Bütün zorluklara rağmen.
Evet.
<coughs> Ben de bunu giydim yani, soğuk. Ha, buradaymış. Işık var ya, şu ışıklar. Onlar böyle gece yandığında arkada da ağaçlar şey yapıyor. O çok görsel bir şölen sunuyor bana.
Bana da ürkütücü geliyor ya.
Mükemmel geliyor bana ya.
Hadi sen kapanışı yap o zaman.
Evet. Evet arkadaşlar, kapanışı ben yapıyormuşum. <laughs> Bugün mahremiyeti konuştuk. Tabii mahremiyet... Ya arkadaşlar aslında şöyle bir şey var. Şimdi bu mahremiyet meselesi saatlerce konuşulabilen bir şey. Ama biz aslında burada sadece bir böyle fikir çakmak. Çünkü hani size belki bir fikir açarız. Siz oradan hani okumalar yaparsınız, düşünürsünüz. Çünkü yani bunlar bizim konuştuğumuz konular hayat boyunca öğrenilen meseleler, konuşulan meseleler. Yani sürekli sen orada bir mesafe kat ediyorsun.
Aynen öyle. Biz küçük bir temasta bulunmuş olduk.
Aynen. Küçük bir temasta bulunmuş oluyoruz yani.
Bunun üzerine düşünürüz beraberce.
Evet.
Sizin de değerlendirmeleriniz olur. Aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz.
Evet.
Çok seviniriz.
Yani beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızla paylaşmayı. Teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah.